Kötü hijyeni maskelemek. Bu deyimi çoğunuz yeni duymuş olabilirsiniz. Biz de iki bin on beş yılında özel bir ürün için Tarım Bakanlığı'na müracaatta bulunmuş, gelen iki sayfalık cevap yazısının sonunda bu ifadeyle karşılaşmış ve ürünümüze izin verilemediğini öğrenmiştik. Hem tuhafımıza gitmişti hem de ağrımıza. Bir girişimci olarak üretmekte olduğumuz özel ve doğal bir ürün, Amerika ve Avrupa Organik Tarım Konseyi'nce tavsiye edilen bir üründü ve sektörün ihtiyacını karşılayabilecek nitelikteydi. Üstelik birçok uluslararası kurum tarafından da onaylanmıştı. F D A, U S D A, E P A. Neticede bizim izin istediğimiz ürünün aktif maddesi Avrupa, Amerika ve Uzak Doğu ülkelerinde yıllardır kullanılıyordu. Çalışma hayatım boyunca bakanlığın birçok mevzuatına ters düşmüş ve eleştirmiştim. Bu da onlardan biriydi. Bakanlık bu ürüne izin vermediği gibi bu konuda izinli başka bir ürün de yoktu. Aralarındaki yetki tartışmaları yüzünden iki bakanlık da işin üzerine gitmiyordu. Yerli ve yabancı firmalar bu açığı kapatabilmek için etiketlerinde dezenfektan, biyosidal ürün yerine temizleme, durulama maddesi veya hijyenik ürün gibi ifadelere yer vererek ürünlerini satıyor, bakanlık da bunlara göz yumuyordu. Aradan geçen sekiz yıldan sonra bakanlık bir üniversitenin ilgili bölümüyle bu ürün hakkında çalışma kararı aldı. Halen devam ediyor. Ülke ekonomisine yarar sağlayacak bu ürün için çalışmalarını bir an önce bitirebilmelerini ve gerekli izinlerin verilmesini umuyorum. Sanırım bakanlık yetkilileri gelen talepler üzerine böyle bir çalışmaya gitti. Maskelemek kelimesinin Türk Dil Kurumu sözlük anlamı şu şekildedir. bir. Görünmemesini sağlamak, maske ile örtmek. iki. Gerçek görünüşünü, niteliğini saklamak. üç. Gerçek duygularını gizlemek. Peki, kötü hijyeni maskelemek denince ne anlamalıyız? Malumunuz, gıda ve sağlık sektöründe hijyen en önemli konulardan biri. Ancak kötü niyetli insanlar hijyen kurallarına uymadığı için risk teşkil eden gıda maddelerini dezenfektan, biyosidal ürünlerle arındırarak haksız ve hileli kazanç sağlayabiliyorlar. Mikrobiyolojik açıdan risk teşkil eden ürünler, kokuşmuş, bozulmaya yüz tutmuş ürünler çeşitli metotlarla arındırılarak piyasaya sunulabiliyor. Görsel ve yazılı basında zaman zaman yapılan denetimlerde tonlarca küflenmiş süt ürünleri, bozulmaya yüz tutmuş et karkasları, kokuşmuş tavuklar, son kullanma tarihi bitmiş birçok ürünün yakalandığına dair haberleri izlemişsinizdir. Şayet bunlar yakalanmamış olsaydı biz tüketicilere afiyetle yedirilecekti.
Bu kötü insanlar sektörde yasaklanan ve uygun olmayan kimyasal ürünlerle, burada adlarını özellikle vermek istemiyorum, kötü hijyeni bir nevi maskeleyerek kendilerine çıkar sağlıyorlar. Bozulmaya yüz tutmuş tavukları çamaşır suyu içinde bekleterek koku ve mikrobiyolojik yükünü giderdikten sonra çeşitli katkı maddeleri ve baharatlarla işlem yaparak bizlere yedirebiliyorlar. Yine aflatoksin içeren bir gıda maddesi bu yöntemlerle arındırılarak fahiş fiyatlarla piyasada satılabiliyor. Her ne kadar bizim müracaat etmiş olduğumuz ürün doğal, toksik içermeyen, korozif olmayan ve gıdalarda kalıntı bırakmayan bir ürün olsa da, bakanlığımız kötü niyetli insanlarca bu niyetle kullanılacağını düşündüğü için şimdilik biz üreticilere izin vermiyor. Yani kurunun yanında yaş da yanıyor. Bu durum iyi niyetli, doğru, ahlaklı ve kaliteli ürün üreten işletmeleri mağdur ediyor. Ayrıca ürünlerin raf ömrünü uzatmaya yardımcı olan bu doğal ürün sekiz senedir izin verilmediği için ülke ekonomisine yarar sağlayamıyor. Her yıl tonlarca ürün çöpe gidiyor, heba oluyor. Bu konuda bakanlık denetimlerini artırarak kendi üzerine düşen vazifeyi yapmalı. Kötü hijyeni maskeleyebilir diyerek işin kolayına kaçmamalıdır. C N N Haber'den bir alıntı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın desteğiyle Sağlık Bilimleri Üniversitesi tarafından yaş meyve ve sebzelerin tarladan rafa kayba uğramasının önlenmesi amacıyla yeni proje geliştiriliyor. Kimyasal madde içermeyen yeni ürünün tarımda geniş ölçekli kullanımı test edilecek. Proje tamamlandığında yılda yaklaşık yirmi altı milyon ton yaş meyve ve sebze kaybının önüne geçileceği belirtiliyor. İşin diğer bir önemli yanı da pestisitler. Ancak bu konuda da halen yol alınabilmiş değil. Oysa ki bu özel ürünün pestisitleri yüzde seksene yakın çözme özelliği var. Ben sebze ve meyvelerdeki pestisitleri mikrobiyolojik yönden daha çok önemsiyorum. Zira sebze ve meyveden alınacak birçok mikrop mide bulantısı, kusma, ateş gibi etkiler yapabilir. Pestisitler vücudumuzda birikip yıllar sonra kanser hücreleri olarak bizlere geri dönüyor. Sağlıklı nesiller yetiştirmemiz için ilgili bakanlıklar bu tür çalışmalara daha çok önem vermeli ve denetimlerini artırmalıdır. Kimyasal ürün kullanımı yerine doğal ürünlerin kullanımını teşvik etmelidir. Yazan Mehmet Baki Asutay. Seslendiren Osman Rıfat Yılmaz.